Bir terörist saldırı görmedi. İkiz kuledir bunlar. New York'un güneyindedirler. Manhattan'ın güneyindedirler. Dünyanın en büyük kulelerinden iki tanesidir. Ve bir uçakla sekseninci katına giriliyor. Şimdi birazdan o kulede çalışan bir Türk canlı yayın konuğumuz olacak ve olayı
Getirdim dayı.
Televizyon seyrediyor.
anlatacak size. O kulenin bütün iç yapısını anlatacak. Sevgili seyirciler, Amerika'da kaos ve paniğe yol açan ilk saldırı işte bu kulede, ikiz kulede gerçekleşti.
Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi.
Daha öncesinden
Nedir bugün?
on bir Eylül dayı.
on bir Eylül iki bin bir.
önce yedi tane uçağın kaçırıldığı haberi geldi.
Hatırla bugünü yeğenim.
Ve arkasından kaçırılan uçaklar hızla önce New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'ne girdiler.
Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen. Gel otur.
İntihar saldırısı şeklinde kuleler yok oldu.
Meydancı, tazele çayları.
Sevgili seyirciler, ilk saldırı yerel saatle saat sekiz elli beşte oldu. Yerel saat, yani bizim saatimizde on altı elli beş. yedi saat vardır Amerika ile aramızda.
Ah. Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın. Oku bunu.
Şanslı adamsın mesela. Dayıyla herkesi talebesi yapmaz. Oku onu.
Gel yeğenim, biraz hava alalım. Bazen rica ederim gardiyandan. Tek başıma çıkarım buraya. Soğuk da böyle keskin olursa bu gece gibi. Yukarıda yıldızlar.
Özgürmüşsün gibi oluyor.
Hah, bak onu diyorum işte. Mahpusta özgürlük bu kadar.
Niye buradayız?
Hava alıyoruz yeğenim. Sohbet ediyoruz. Şikayetin mi var ha?
Yok. Ne şikayetim olacak? İçeri girdiğimden beri bana insan gibi davranan bir sen varsın. Da niye? Niye ben?
Bir ele ihtiyacım vardı. Elimi uzattım. Hı. Uzatmasa mıydım ha?
Tesadüf mü yani?
Kadere inanan insan tesadüfe inanmaz. Tesadüfe inanan adamsa kaderini kendi elinde tutamaz. Bak orada kitaplar var. O kitapları al oku. Sonra bana geri getir.
Ne istiyorsun benden?
Cevabı daha önemli olan bir soru var yeğenim. Asıl sen benden ne istiyorsun? Hadi eyvallah.
O günden sonra her gün Ramiz Ömer'e arkadaşlık, yoldaşlık, hocalık etti. Hayat içeride de dışarıda da akıp gidiyordu. İnsan sevdiklerinin ondan çok uzakta yaşamasına, değişmesine, büyümesine bile alışıyor.
Abi bugün karne günüydü. Takdir aldım. Her gün seni düşünüyorum. Büyüyünce gazeteci olacağım. Sana yapılanları bulup yazacağım.
İnsan kendi hayatının çalınıp gitmesine bile alışıyor. İnsan kendi hayalini bir başkasının yaşamasına bile alışıyor. Zamanla insan her şeye alışıyor. Alışıyor ama unutamıyor.
Çıkınca ne yapacaksın Ömer?
Müebbet yedim ben dayı. Bir yere gittiğim yok.
Diyelim ki çıktın çocuk.
Ne yapacaksın? Bak Ömer, kaç yıllık muhabbetimiz var seninle. Ha? Bana her şeyini anlattın. Sana iftira atmışlar yeğenim. Sana ihanet etmişler. Ha? Çıkınca ne yapacaksın?
Boş ver dayı, boş ver bunları.
Sana bir soru sorunca cevap ver. Çıkınca ne yapacaksın?
Kim yaptı bilmek isterim dayı. Ali mi, Cengiz mi? Eyşan'a kim yalan söyletti? Niye yalan söyledi, niye? Bunları bilmeden ölmek istemem dayı.
Diyelim ki öğrendin. O zaman ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vurayım mı?
Kimi görüyorsun karşında? Asıl hasmın kim?
Ali.
Kimi görüyorsun karşında?
Cengiz.
Asıl hasmını görmeden onu alt edemezsin. Göreceksin. Yoksa olmaz. Olmaz.